UEFA Konferans Ligi üçüncü eleme turu ilk maçında Saint Patrick's deplasmanına çıkan Beşiktaş, rakibini dört bir mağlup etti. Rövanş öncesi avantajı ele alan siyah-beyazlıların teknik direktörü Ole Gunnar Solskjaer, karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. İşte Norveçli çalıştırıcının sözleri. Genel kontrol bizdeydi. Çok iyi otuz otuz beş dakika geçirdik, ilk yarının başı harikaydı. Çok iyi oynadık ve sonuçtan dolayı mutluyum. Çok iyi bir sonuç. İkinci yarının başında az bir süre oyunun kontrolünü kaybettik ama maçın genelinde oyunun kontrolü bizdeydi. Tammy bizim için çok önemli. Tammy, biliyorsunuz sezon başı kampına biraz geç katıldı. Çok iyi bir golcü ve takıma katkısı çok iyi. T akımı ve taraftarı birleştiren bir oyuncu. Bizim için çok önemli bir oyuncu. Van Nistelrooy ile görüştüm e. Ndidi'yi transfer ettik. Biz yarışa ne, kupalar için mücadele eden oyuncular transfer etmek istiyoruz. Öyle oyuncular getiriyoruz. Tecrübeli bir oyuncu. Geldiği için mutluyum. Katkısı olacak takıma. Kaliteli bir oyuncu, Ruud van Nistelrooy ile konuştum ve kendisini çok övdü. Takıma çok yardımcı olacağına inanıyorum. Beşiktaş'ta olduğum için mutluyum. Futbol, tutku oyunu. Futbol, duygusal bir oyun ama başarı istiyorsanız, istikrarlı olmak zorundasınız. Yönetim ve başkanımız inançlı. Bize inanç gerekiyor. Onlar da bu inanca sahip. Kendileri de bu düzelmenin ne çok çabuk olmayacağını biliyorlar, biraz zaman alacak. Beşiktaş'ta olduğum için mutluyum. Eleştiriler normal, her zaman olacak. Sosyal medyanın olmadığı dönemde oynamadım. Sosyal medyam yok. Sosyal medyanın olmadığı bir dönemde futbol oynadığım için mutluyum çünkü orası futbolculara yardımcı olmuyor. İyi bir takım için zaman gerekiyor. Takımın oynaması için yeni oyuncular transfer ettik. Hepsinin bir arada oynaması ve zaman gerekiyor. Diğer takımlar da transfer yaptı ama iyi bir takım için zaman gerekiyor. Bu sabırla birlikte sonuçların geleceğini de düşünüyorum.